Arkadaşlar herkese merhaba, ben Hımbıl Şampiyon. Bugün enteresan bir konuya göz atacağız. Xbox'ın dünden bugüne tarihçesi ve fiyatlarından bahsedeceğiz. Bakalım Xbox nereden nereye gitmiş, buna bakacağız. Tabii ki de fiyatlara da bakacağız. Ne fiyatmış, şimdi ne olmuş? Hep beraber onu görelim. İlk Xbox'ımız 2001 yılında üretilmişti dostlar. 15 Kasım 2001 tarihinde çıkmıştı ve kod adı Direct Xbox'tı ve konsolun şekli aynı bu şekildeydi. Piyasaya çıkış tarihi 299 dolardı. O günün kuruyla tam 364 TL'ydi dostlar. Ve satılan birim tam 24 milyon adetti tüm dünyaya 10 Mayıs 2006 tarihi itibariyle ve en çok satan oyunu tam 2 milyon 800 bin adet olan Halo'ydu dostlar. Kesinlikle. Evet. Halo zaten Xbox'ın önde gelen majör oyunlarından biri. Microsoft Game Studios'un oyunu zaten. Yıllardır süre gelen ve bu oyunla milyonlarca sattılar. Microsoft'un bu konsol endüstrisine ilk adımıydı dostlar. 2001 yılında kendine has yeşil ve siyah konseptli bir tasarım olarak çıkmıştı ilk olarak Microsoft Xbox ve GameCube ve Dreamcast'te yarışıyordu o zaman. PlayStation 2 zaten ortalığı kasıp kavuruyordu ve GameCube, Dreamcast oyun dünyasının 6. nesliyle yarışıyordu. Microsoft'un o zamanlar bu kadar büyük markalar arasında en cesur girişimi Xbox'tı dostlar. Yani o kadar güçlüydü ki Dreamcast, GameCube ve PlayStation 2 Microsoft'un buraya girmesi adeta herkesi çok heyecanlandırmıştı. İlk olarak bu konsolu ilk çıktığında çok kötüleyenler de olmuştu dostlar. Fakat ilk çıktığı hafta tam 550 bin birim satmıştı dostlar. 2001 yılından bahsediyoruz. Ve konsolun ilk prototipi aslında Dell dizüstü bilgisayarın parçalarından bir araya getirip yeniden tasarlanmasıyla oluşan bir cihazdı aslında. Ve x86 mimarisi yani 32 bit mimarisiyle kullanılmasına yol açtı Xbox'ın bu da. Microsoft mühendisleri zaten ilk başta buna DirectX Box adını vermişlerdi. Ve daha sonra zaten Microsoft'un olduğu DirectX teknolojisi zaten Microsoft'un olduğu için isim daha sonra Xbox olarak kısaltıldı. Yani çok uzun bir isimdi Xbox, DirectX, <laughs> DirectX Box uzun olacağı için DirectX Box'ın Direct'ini atıp tamamıyla Xbox olarak kısalttılar bu ismi ve şu andaki güncel ismini verdiler. Ayrıca konsol tarihinde ilk Ethernet adaptörü bulunan konsol bu konsoldu dostlar. Ve oyunlarda ise ilk olarak Halo ile başlayan muhteşem oyun dizisi Ninja Gaiden Splinter Cell'le devam etti dostlar ve bunun ardından birçok oyunları takip etti ve o dönemde ortalığı kasıp kavurdu. Gel gelelim bir sonraki efsane konsolumuza, benim de çok sevdiğim, hatta en sevdiğim konsol diyebilirim. Yıllar sonra Türkiye'ye gelen, ilk başta çıktığında Türkiye'ye uğramayan fakat yaklaşık 8 yıl sonra Türkiye'ye uğrayan bir konsoldu.
Tabii ki de şimdi ona geçelim. Xbox 360 dostlar. Bu konsolda 2005 yılında çıkmıştı. İlk Xbox konsoldan tam 4 yıl sonra dostlar. Bu konsol 22 Kasım 2005 tarihinde raflarda yerini aldı. Kod adı Xenon'du ve 7. nesil bir konsoldu. Ve piyasaya çıkış tarihi 399 dolardı ve o zamanın Türk lirasıyla 534 TL'ydi dostlar. O zamanın 2005 yılının kuru ile. Ve satılan birim tüm dünya genelinde 84 milyon adettir. 9 Haziran 2014 itibariyle verilen bu rakamlar ve en çok satan oyunu Call of Duty Modern Warfare 3'tü dostlar. Yani tabii ki de Call of Duty MW3. En çok satan oyunu buydu. Ve oyun dünyasının 7. nesil konsolu 2005 yılında dünyaya geldi dostlar. Ve o zaman Sega bu donanım pazarından komple çekilmişti. Sega'nın biliyorsunuz Master sistemleri vardı o zaman, böyle kasetli fantastik ürünleri vardı. Xbox o kadar piyasayı kasıp kavurmuştu ki Sony ile birlikte. Artık Sega ayakta duramamıştı ve Sega donanım pazarından çekilmişti. Ve mekanın 3 tane sahibi kalmıştı. Sony, Nintendo ve Microsoft. Ve o zaman bütün şirketler kendi teknolojilerini kullanıp en kral konsollarını piyasaya sürdüler aslında. Tabiri caizse Xbox 360 ilk çıktığında inanılmaz hataları vardı. Donanım hataları. Red Ring of Death dediğimiz bilinen bu Xbox 360'ın bilinen 3 adet kırmızı ışık sorunu ortalığı kasıp kavurmuştu ve Xbox kullanıcılarını bezdirmişti dostlar. Bu ilk önündeki hata dostlar bütün Microsoft konsolların elden ele toplanmasına ve geri çağrılmasına ve tamir edilip tekrardan kullanıcılara gönderilmesine yol açmıştı. Ve burada aslında Microsoft bayağı bir saygınlık kaybetmişti aslında. Ama konsolun satmasına en çok yardımcı olan Crackdown, Gears of War, Dead Rising ve Mass Effect gibi oyunlardı aslında. Bunlar çok majör oyunlardı. Ama ilk başta donanım sorunu olunca bu oyunlar çok performans vermemişti. Fakat donanım sorunları giderildikten sonra insanlar bu oyunları deli gibi oynadılar dostlar. Ve özellikle de Call of Duty Modern Warfare ve 2 ve 3'ü bu konsolda insanlar deli gibi oynadı. Ayrıca Microsoft 360'ın donanımı yeniden tasarlanan kablosuz bir denetleyiciyi de barındırıyordu. Yani bir kablosuz teknolojisine sahipti. Kendine ait bir kulaklık ve çevre birimi vardı. Ve Microsoft'un en büyük kozu Xbox 360 çıktığında Kinect'ti. Ve ben çok keyif alıyordum. Yani Xbox'ın emin olun ki yıl 2005'te çıkardığı Kinect inanılmaz bir teknolojiydi. Yani 2005'te değil de şu an o teknoloji çıksaydı emin olun daha da çok popüler olabilirdi. O zamanın 10 yıl teknolojisi ilerisinde bir teknolojiydi bence. Ve Xbox'ta Kinect ile birlikte spor yapabiliyordunuz, dans edebiliyordunuz ve bunu 3-4 kişi yapabiliyordunuz ve sensör tamamıyla hareketlerinizi algılayarak bunu yapabiliyordu. Bu Microsoft'un o zamanki inanılmaz teknolojisiydi. Ve bunu şahsen oynarken ben inanılmaz keyif almıştım Xbox'tan. Xbox'ın hatta ben de bu konsol vardı ve tabii ki de Kinect'le birlikte ortalığı kasıp kavurmuştu. Just Dance, Just Dance 4'ü hatta hala hatırlarım. Çok keyifli bir oyundu.
Bayağı keyifli tadını çıkarmıştık. Gel gelelim bir sonraki konsolda neler oldu. Yıl 2010. Ne geliyor hep birlikte görelim. Yıl 2010 dostlar, Xbox 360 S ile tekrardan geri döndü. Çıkış tarihi 14 Haziran 2010'du dostlar. Ve 7. nesildi. Piyasaya çıkış fiyatı 299 dolardı. 2010 dolar kurunda 448 TL'ydi dostlar bu konsolun fiyatı. 14 Haziran 2010 tarihinde daha ince tasarımıyla Xbox 360 S piyasaya sunuldu. Tabi daha böyle zarif bir tasarım, eski 360'a göre sorunları giderilmiş ve Xbox 360 S ile Xbox 360'daki bütün hataları giderip kullanıcılara çok daha iyi bir konsol sunmuştu. Bu konsol da adeta ortalığı kasıp kavurmuştu diyebiliriz. Ama bundan sonra da çok ara geçmeden yaklaşık 3 yıl sonra yepyeni bir konsol daha geldi. O konsol ise Xbox 360e dostlar. Bu konsol 2013 yılında piyasaya çıktı ve piyasaya çıkış tarihi tam 199 dolardı dostlar. Çok uygun bir fiyattı. 378 TL'ydi 2013 dolar kuru itibariyle. Xbox 360 serisinin son varyantıydı bu 360e modeli ve 10 Haziran 2013'te tam piyasaya sürüldü. Bu Model S'e göre biraz daha küçük, hafif ve sessizdi. Biraz fan sesi yapıyordu Xbox 360'lar kullanan arkadaşlar bilirler. Bunda o sorunların hepsi ortadan kaldırılmıştı. Konsolun asıl piyasaya sürülme amacı yeni çıkacak olan o zaman Xbox One konsoluna para veremeyecek oyuncuları bu konsola çekmekti dostlar. Yani Xbox'ın geçmiş stratejilerine baktığımızda böyle bir şey olduğunu görüyoruz. Yani düşük bütçeli insanlara da bir şekilde konsol teknolojisini sunmaya çalışıyorlar. Bu çok önemli. Xbox 360 modelleri arasında en çok beğenilen bu olmuştu. Çünkü çok ucuzdu dostlar. 199 dolara, yani 2013 yılında 378 TL'ye bu konsolu alabiliyorduk. Güzel bir duyguymuş, evet. Xbox 360e'den sonra Xbox'ın esas büyük kozu Xbox One gelmişti dostlar. 2013 yılında bu konsol gelmişti. 2013 yılında 22 Kasım 2013'te bu konsol duyurulmuştu. Neredeyse bütün konsollar yine Kasım'da duyuruluyor. Dikkatimi çeken o bütün tarihlere baktığımızda. 8. nesil bir konsoldu ve piyasaya çıkış tarihi 499 dolardı. 2013 dolar kuru itibariyle 948 TL'ydi bu konsolun fiyatı dostlar. Ve satılan birim 39.1 milyon adetti. Bu demek oluyor ki Mart 2018 rakamlarına göre inanılmaz sattı ve en çok satan oyun Call of Duty Black Ops 3'tü dostlar. En çok bu oyunda satmıştı. 7 milyon 240 bin adet Call of Duty Black Ops satılmıştı. Yani o zamanın 2013 yılında efsane performansı diyebilirim aslında günün sonunda baktığımızda. O zamanın aslında en büyük kozu Microsoft'un Kinect'ti dostlar. Bunlar tamamıyla birbirine entegre edilmiş halde çıkmıştı ve bu kullanıcıları çok cazip hale getiriyordu. Şu an görmüş olduğunuz hala en son Kinect'imiz olan konsol buydu zaten. Bundan sonra Kinect'i öldürdü Microsoft.
Ya bence çok büyük bir hata ama ben Kinect'i çok seviyordum. Hala olsa yine oynarım. Kinect'in oyunları çok keyifliydi. Xbox One'da bilgisayarların x86 teknolojisi, yani 32 bit teknolojisini, mimarisini bu konsola getirmişti Microsoft. Burada donanım olarak içerisinde AMD'nin özel Jaguar işlemcisini barındırıyordu ve bu işlemcinin 1.75 GHz hızı vardı ve 2 adet 4 çekirdeği bulunuyordu. Bayağı güçlü bir işlemciydi ve sistem yine AMD'nin 4K çözünürlük için ve 7.1 ses destekli Radeon HD 7000 grafik işlemcisini kullanıyordu dostlar. Bu bayağı etkileyiciydi. Ve Haziran 2005'te Microsoft birçok çeşitli oyunları piyasaya sürdü aslında. 2017 fuarında Microsoft'un en büyük hamlesi Microsoft One'ın klasik ve Xbox oyunlarını destekleyeceği duyurulmasıydı dostlar. Bu çok kritikti. Titanfall, Rising 3 ve Forza Motorsport 5 gibi oyunları Xbox One'da çok büyük etki yarattı. Ve bugün itibariyle konsol satışlarına göre Xbox One 90 milyon adet satan PlayStation 4'ün 40 milyon gerisinde yer alıyor, arkasında yer alıyordu. Yani yaklaşık işte 40 milyon falan satmıştı. Yani 50 milyon o zaman 90 milyon adet satmıştı PlayStation 4 ve bu devri, Xbox One devri aslında 2016'ya kadar sürmüştü ve 2016'da ne gelmişti onu görelim. 2016'da Xbox One S gelmişti dostlar. Çıkış tarihi 2 Ağustos 2016'ydı. Diğerleri Kasım falandı, bu Ağustos'ta dostlar. Ve üretimi hala devam eden bir konsol. Çıkış tarihi, piyasaya çıkış tarihi 299 dolardı. 2016 dolar kurunda 899 TL'ydi bunun fiyatı dostlar. Xbox One S konsolu normal One konsola göre %40 daha küçüktü dostlar. Zaten şeklinden de gördüğünüz gibi. Bu konsollarda diğer konsollara nazaran güç adaptörü bulunmuyordu dostlar. Direkt fiş takıp oynuyorduk ve televizyonlarda HDR desteği sunan konsoldu ve konsolun grafik işlemcisi %70'lik bir artışla eskisine göre 914 MHz'e yükseltildi ve sabit diski de 1 TB'tan 2 TB'a yükseltildi. O zaman zaten 2016 yakın bir yıl, 4 yıl önceden bahsediyoruz. Ve bu konsolla birlikte Xbox One S ile yepyeni Xbox kolları da piyasaya sürüldü aslında. Bu kolda menzili artırılmış Bluetooth desteğiyle daha konforlu bir tasarım sunuluyordu aslında. Ve 2017'de Xbox Design Lab kendi Xbox kolunuzu tasarlayabileceğiniz bir site bile oluşturmuştu aslında. En son Xbox 360'ta Kinect satışları düşmesiyle birlikte Ekim 2017'den itibaren Microsoft Kinect üretimini durdurduğunu açıklamıştı. Bence çok kötü bir hamleydi. Xbox Kinect'i bu yıllarda iyi pazarlayamadı Xbox. Yani bence pazarlasaydı hala yeni konsolda geliyor olabilirdi ve bu hala çok eğlenceli oyunlar oynayabilirdik diye düşünüyorum. 2017 yılında yepyeni bir konsol daha geldi. Xbox One X dostlar. Xbox One X 7 Kasım 2017'de duyuruldu. Kod adı Scorpio'ydu ve 8. nesil bir konsoldu. Piyasaya çıkış tarihi 499 dolardı. Yine aynı fiyatlardaydı yaklaşık. Ve 2017 dolar kurunda 1816 TL'ye bu konsolu alabiliyorduk dostlar. Bu 60 FPS 4K çözünürlükte bize oyun deneyimi sunuyordu. Ve daha önce Xbox One X'e benzeyen 8 çekirdekli 2.3 GHz'lik AMD işlemci barındırıyordu. Ve 12 GB GDDR5 RAM bulunuyordu bu konsolda.
Ve içerisinde Polaris mimarisinde bulunan 1178 MHz'lik AMD grafik işlemcisi barındırmaktaydı dostlar. Bu konsol özellikle 4K sevenler için piyasaya sürülmüştü o zaman. Yıl 2020 dostlar, yepyeni bir konsolla Microsoft kendini duyurdu Xbox Series X ile. 3.8 GHz'lik 8 çekirdekli özel AMD Zen 2 CPU'yu barındırıyordu ve GPU'su yani ekran kartı 12 teraflop 1.825 GHz hızında özel RDNA GPU'yu barındırıyordu iki tane hem de. Ve bu AMD'nin gücünü yine burada kullanıyordu Xbox Series X. Ayrıca 360 bit genişliğinde veri yoluyla 16 GB DDR6 barındırıyordu. Diğerine nazaran çok güçlü bir konsoldu. Ve özel 1 TB NVMe SSD barındırıyordu ve arkasında bir adet expansion slotu da barındırıyor. Ayrıca 1 TB diski alıp arkasına takıp bunu 2 TB'a kadar çıkartabiliyorsunuz. Bu çok avantajlı bir durum. Diğer konsollara nazaran PlayStation 5'te böyle bir durum yok. Sizi 820 GB'a mahkum ediyor ve CD almaya zorluyor. Xbox'ta ise arkasına bir tane sadece diski takıp 2 TB'a çıkartıp birçok oyunu hafızasına yükleyebiliyorsunuz. Bu da çok avantajlı. Yani burada Xbox yine her zaman olduğu gibi öne çıkıyor ve gerçek 4K deneyimini sunuyor. 120 FPS'ye kadar ve 8K'ya kadar HDR deneyimini size sunuyor. 4K Ultra HD Blu-ray sürücüyü de barındırıyor dostlar. Ve ses özelliklerinde Dolby Digital'i kullanıyor ve Dolby Atmos True HD'yi kullanıyor. Özel bir Ethernet'i var. Gigabit'e kadar çıkıyor. 10, 100, 1000, 1000'e kadar yolu var. Ayrıca özel içinde çift anten barındırıyor ve wireless teknolojisi de gayet iyi. Çift band teknolojisi kablosuz barındırıyor. Series X'te bakalım en çok satan oyun ne olacak? Hep birlikte göreceğiz. Halo mu satacak yoksa başka bir oyun mu? Ya şimdi biliyorsunuz Bethesda'yı da satın aldı. Belki başka oyunlar çıkacak. Bethesda'dan oyunlar bu konsolda çok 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 satabilir diye düşünüyorum. Ve bundan sonra Xbox aslında bize bir sürpriz yaptı. Bize herkes sadece bu konsolun çıkacağını bekliyordu. Niye? PlayStation sadece bir dijital sürümle ve normal bir sürüm ortalığa çıkmıştı. Herkesin beklediği de Microsoft sadece Xbox Series X'te piyasaya girip bir sabit fiyatla, yani 499 dolarlık fiyatıyla, hakeza Türkiye fiyatı şu anki dolar kuruyla satış fiyatını bahsedersek 9299 TL şu an satış fiyatı var. Bomba fiyatla ortalığa çıktı. Bu tamamıyla döviz kurunun artmasıyla da alakalı. Yani bir önceki fiyatlara bakarsanız şu anki aldığımız fiyat tabii vergilerin de konsol vergisinin de artmasıyla inanılmaz fazla. 9299 TL'ye Türkiye'de bu konsolu alabiliyor olanlar varsa alacaklar. Yani biz alamayacağız gibi duruyor zaten. Bu garanti gibi. Gel gelelim yani düşük bütçeli bir konsolumuza. Herkesin Xbox'ın, yine Microsoft'un herkesi sevindirdiği konsola. Tabii ki de Xbox Series S. Bu son dakika bombası olarak ortalığa çıkmıştı dostlar. Güzel bir konsol. Niye diye soracak olsanız fiyat olarak çok cazipti. Bu konsolu herkes alabilir diye düşünüyorduk yani.
Niye? Çünkü 3.6 GHz 8 çekirdekli bir özel AMD X Gen 2 işlemcisini barındırıyordu. GPU'su 4 flop 1565 GHz hızında özel AMD grafik işlemcisi barındırıyordu. 10 GB DDR6 desteği vardı. 512 GB diski barındırıyordu ve arkasında bir slotta 1 TB daha arttırılabiliyordu. Aynı Velocity Architecture, yani özel bu NVMe teknolojisi bunda da barınıyordu. Çok cazipti. Tek dezavantajı 1440p çözünürlüğü olmasıydı. 2K destekliyordu. 120 FPS'ye kadar çıkabiliyordu. Yani bir 4K televizyonunuz, 120 FPS'ye kadar çıkan bir televizyonunuz varsa ya da 1440p rahatlıkla oynayabiliyorsunuz. Bu açıdan avantajlı. Yine bunda Dolby Atmos ve Dolby Digital teknolojisi ses özelliklerinde barındırıyordu. Özel çift anten barındırıyordu ve diğer konsola göre %60 daha farklı bu konsol. Dolayısıyla bu konsol bayağı bir avantajlı. Bunun aslında 4K desteği var ama upscale edip size sunuyor. Yani bu bilgisayarlarda da yapılan aslında Microsoft burada da uygulamıştı. 4K görüntüyü size sıkıştırıp upscale edip tekrardan veriyordu. Dolayısıyla bu bir avantajlı ve DirectX Ray Tracing özelliği de zaten bu barındırıyordu. Yani tarihçeye gelince baştan sona düşündüğümüzde hakikaten yani nereden nereye gelmiş diye düşünüyoruz. Bunun fiyatı da Türkiye'de 5399 TL'ye bu konsol satılıyor olacak. Şu an zaten ön siparişte bir sürü sitede, hepsi burada, Vatan hepsinde çıktı. D&R hepsinde şu an satılıyor. Günün sonunda geldiğimizde dostlar, Xbox nereden nereye gelmiş? Kısaca size ondan bahsetmek istedim. Güzel bir tarihçi videosu. Yani 2001 yılından başlayan serüven, yaklaşık 19 yıllık bir serüven günümüze kadar rahatlıkla geldi. Ve çok yeni teknolojilerle artı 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 geldi. Bakalım bu yeni nesil konsol Xbox mı PlayStation mı diyoruz ya, bakalım Xbox burada yeni çıktığında neler yapacak. PlayStation daha fiyatı ortalıkta yok gibi ama yine yaklaşık bu fiyatlarda olur diye düşünüyorum ben de. Ama Xbox'ın en büyük avantajı Game Pass'in avantajı. Aldığınızda, fişe taktığınızda Xbox Game Pass'i aldığınızda ayda 60 lira verip bir sürü oyuna sahip olabilirsiniz. 100 tane oyunu, kaliteli oyun oynayabilirsiniz. Game Pass'i merak eden arkadaşlar varsa yukarıdaki videomdan da ona bakabilir. Ayrıca videonun sonunda da bırakıyor olacağım. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar size dostlar. Umarım eğlenceli ve anlatımlı bir video olmuştur. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Yorumlarınız da çok değerli. Yorumlarınızı da bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.